Dostlar, öncelikle kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsan şimdiden çok sevinirim. Şimdi Epic paket açacağım çünkü hani 15 tane açabiliyorum. Ha, burada bir Rafael Leao ve Tomori var. Şimdi Giroud'u göze alamam ben. Paket bence daha kafi. O zaman şöyle başlıyorum. Arada fake veriyor bu oyun, tamam mı? Doğru paketten açtım değil mi lan ben? Ha, evet. Tamam, bunu da açıyorum.
Oha ya! Oha!
Ama şimdi
Ohannes ya! Vay baba!
Aha! What? Kanka şaka mı yapıyorsun? Kim ver? Allah rıza Cafu verdi. Oğlum şaka mı yapıyorsun oyun? Abi Cafu ne oynuyor abi? Sağ bek oynuyor, stoper oynuyor mu? Stoper için basarım vallahi, hiç bakmayın bana. Aa! Oğlum ikinci toptan Cafu geldi. Benimki bal arkadaşlar, ben bir şey demiyorum şu an. Benimki harbiden bal. Şu benim arkadaşı atayım. Oğlum bu ne? Aa, ikinci toptan Cafu. Hücumcu bek değil mi? Hücumcu bek. Oğlum ikinci toptan Cafu. Saçmalık. Abo. O zaman şansımı buradan devam ettireyim ben, ne yapayım? Ah, buradan açıyoruz arkadaşlar. Aa. Devam ki. Devam ki hocam. Şey gelmedi. Devam ki. Bir şey gelmedi.
Yine bir şey gelmedi. Devam devam. Tekli açacağım. Devam. Beyaz. En alttan bütün adamları verdi, en alttaki adamları be. Devam. Buradan da. Oğlum Maignan verdi. Şaka mı yapıyorsun? Tümünü gör diyelim. 5 paketimiz 5 tane 500 coins'imiz kaldı. Ne yapalım biliyor musun 500 coins'e? Devam edelim, bence Tomori gelebilir. Tomori de gelebilir. Bakalım ne gelecek. Geç. Morro diye Morron geldi kardeşim. Morro kim Morro? Devam. Hadi bakalım son 3 top. Balon havada uçuyor. Geç abi. Son 2 top. Oradan ver bence bir şey ya. Aha. Ya. Bekleyeceğim. Fake atıyor çünkü arada.
Oha ya!
Yok. Gelmedi. Basıyorum. Bu sizin için gelsin. Son top muydu lan bu? Galiba. Abi o Maignan'ı vermeyecektin sen ya. Tümünü gör. Baksana oğlum, çok boş beleş şeyleri vermiş bana. Kaf çıkarttık lan bir tek. 15 topta, tamam mı? Kafı çıktı. Bak buradan ikinci topta. Dur lan bir dakika. Çok tuhaf.
Cafu kaç oluyor? En düşüğü Cafu galiba buradaki. 100 falan oluyor. Ben bunu bir stoper için şey yapmam lazım da bu Theo Hernandez. Arkadaşlar Cafu geldi. Cafu hangi bölgede oynuyor? Bir de ona bakalım. Sol kanat oynuyorsa aa stoper oynamıyor lan Cafu. Oğlum şu an var ya. Cannavaro istedik, Cafu geldi. Ulan çok tuhaf bir duyguymuş. Neyse. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Sü.